Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoşgeldiniz. Bugün yepyeni bir bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Quator. Site daha dün açıldı arkadaşlar. Çok yeni bir sistem. Sizin öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Bakın burada register bölümüne geldiğimizde burada bizden bir mail adresi, şifre, sonra tekrar şifremizi yazmamızı istiyor. Ondan sonra register'a tıkladığımızda hesabımız oluşturulacaktır. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduğumuzda site bize 180 GHS'lik bir bonus verecektir. Ve biz bu bonusla BNB, Tron ve Litecoin, Shiba'da kazabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben şu anda 181 GHS'li Tron kazmaktayım. Bu da günlük yaklaşık bir Tron yatırımsız bir miktarda kazanabileceğim gözüküyor arkadaşlar. Ondan sonra bakın altta burada Reinvest ve çekim işlemleri var. Reinvest yani geri dönüşüm, kazdığınız coinleri tekrar geri dönüştürerek hızınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Çekim için bakın buradaki withdraw'a tıklıyoruz. Çekim yapmak istersek görmüş olduğunuz gibi BNB'de minimum 007 BNB, Tron çekmek istersek 45 Tron, Litecoin'de 0025 Litecoin ve Shiba çekmek istersek de 120.000 Shiba minimum çekim limiti arkadaşlar. Ondan sonra bakın burada yatırım yapmak istersek deposit bölümüne tıklıyoruz. Biz burada hangi coin'i yatırım yapmak istersek, mesela buradan Tron yatırmak istersek buraya yatırmak istediğimiz miktar yazıyoruz. Ondan sonra bize kaç GHS vereceğini söylüyor arkadaşlar. Ondan sonra make a deposit'e tıkladığımızda bize bir cüzdan adresi verecektir. O cüzdan adresine belirttiğimiz miktarda coinleri göndermeliyiz arkadaşlar. Ondan sonra referans kısmına geldiğimizde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim daha referansım yok. Bakın burada birinci, ikinci ve üçüncü seviye referanslar sitede bulunmakta. Altta görmüş olduğunuz gibi siteye getirdiğimiz her bir referans için site bize bir GHS'lik bir bonus vereceğinden bahsediyor. Burada da benim referans linkim bulunmakta. Bunu da açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz de referans kazarak ve arkadaşlarınızı davet ederek buradan kazım hızınızı arttırabilirsiniz. Bonus kısmına geldiğimizde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada yazdığı üzere her 6 saatte bir 1 ila 5 GHS'lik bir bonus hız bize bedava verecektir. Bunu almak için burada 6 saatte bir gelerek buradan get bonus'a tıklamamızı istiyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bir GHS'lik bir hız bedava bir şekilde kazandım. 6 saat sonra buradan tekrar bonusumu kazanabileceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Bu ve bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.